Cannes Film Festivali'nin üçüncü gününde ünlü yönetmen Woody Allen'ın merakla beklenen filmi görücüye çıktı. Irrational Man adlı filmin başrollerini Emma Stone ve Joaquin Phoenix paylaşıyor. Film küçük bir kasabada yaşayan bir felsefe profesörünün orta yaş krizinden çıkmak için hayatını değiştirme çabasını anlatıyor.
Send you back out into the rain without sleep.
Yunan yönetmen Yorgos Lanthimos'un The Lobster adlı filmi de sinema severlerle buluştu.
You're blocked. I'm going to unblock you. Or are you becoming infatuated?
Euronews Cannes Film Festivali'ni yakından takip ediyor.
La compétition pour la Palme d'Or est bel et bien lancée avec l'arrivée en lice des films européens.
Avrupalı filmlerin de gelmesiyle Altın Palmiye ödülü için yarış tam anlamıyla başladı.
Le Fils de Saul est un premier film hongrois remarquable en tout point et que l'on espère retrouver très haut au palmarès.
Son of Saul adlı film ilgi çekici bir Macar yapımı ve bu filmin ödül listesinin üst sıralarında yer alacağını umuyoruz.
Quant à The Lobster de Yorgos Lanthimos, il a
Yunan yönetmen Yorgos Lanthimos'un The Lobster adlı filmi de seyirciyi şaşırttı.
la Croisette.
Bu yıl altmış sekizincisi düzenlenen festivalde Macar yönetmen Laszlo Nemes Jeles imzalı filmde büyük ödül Altın Palmiye için yarışan yapımlar arasında. İkinci Dünya Savaşı'nda Yahudi soykırımının yapıldığı Auschwitz toplama kampında geçen Son of Saul adlı film o günlerde yaşanan dehşeti konu alıyor.